Oscar Piastri çok iyi bir iş çıkarttı gerçekten de. Yani favori üçlü arasında Norris, Verstappen ve Piastri arasında muhtemelen bu hafta en yavaş olan isimdi ama sonucu üretmeyi başardı bir kez daha. Bahsettiğim gibi startla hakikaten farkı yarattı ve kendisini galibiyet alabilecek bir konuma getirmiş oldu. Norris ise muhtemelen Q3'ün başındaki o hatasına yanıyor. Çünkü bu McLaren hızına baktığımızda bu Norris'in önden başlayan bir McLaren sürücüsünün rahat kazanabileceği bir yarıştı. Bunun tam tersi Norris hasarı azaltmaya çalıştı ve şampiyonadaki aslında liderliği de kaybetmiş oldu. Turunculara baktığımızda Piastri hafta sonunun daha iyi ismi diyebiliriz. Red Bull'da Verstappen'in Suudi Arabistan'da bugüne kadar ikincilikten daha kötü sonucu yoktu. Yine o ikinciliği getirmiş oldu hem kendisine hem de takımına. Startta daha iyi bir çekiş yakalasa, önde kalsa belki galibiyete gidebilirdi Verstappen. Tabii bunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz ama biraz fazla patinajda kaldığı gibi gözüktü. 4 kez dünya şampiyonu ve az önce bahsettiğim gibi bana kalırsa ilk virajı kaybetmişti Piastri'ye karşı. O 5 tane cezayı da kapatmak hakikaten çok zor olacaktı. Çünkü McLaren zaten normalde daha hızlı bir otomobil olarak gözüküyor Red Bull'a oranladığımızda. Yani o start hatası diyelim artık. Belki de galibiyete mal oldu Verstappen adına ama ikincilik her durumda Norris'in önünde biten bir ikincilik iyi bir sonuç diyebiliriz. Diğer Red Bull'a baktığımızda Yuki Tsunoda belki daha iyi bir sıralama turu atabilirdi. Ufak hatalarını gördük zaman turunda özellikle. Ve 0.9 saniye Verstappen farkı aslında hatalardan kaynaklandı. Tempo olarak o kadar geride değildi Japon sürücü. Ama tabii yarışın ilk turunda Gasly temasıyla yarışa veda etmesi kendi adına büyük bir darbe oldu diyebiliriz. Temposu iyiydi hafta sonuna baktığımızda Yuki Tsunoda'nın Red Bull'da da Verstappen'in daha iyi olan isim olarak gözüktüğünü söyleyelim.